Merhaba arkadaşlar. Karşınızda ben. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. En sonunda video çekiyoruz. Uzun zamandır çekmiyorduk. Allah. Oyunumuzun adı elli birinci bölge. Yani eskilerin birçoku bunu tanır. Ee, böyle bir insanlar var. Arkadaşlar videonun konusu şöyle. İnsanlar oluyor, tamam mı? Arkadaşlar insanlar oluyor, bir de canavarlar oluyor. Canavarlar insanları öldürmeye çalışıp çalışıyor. İnsanlar ise bazı gizli yerlerdeki veya normal yerlerdeki silahları almaya çalışıyor ve canavarları öldürmeye çalışıyor. Şurada Slenderman kafalı gördüğünüz üç, yani üç yazan şey biziz. Bizim takımımız. üç sıfır öndeyiz. Onlar ise sıfır olan ise oyuncular. Bazıları benim kostümde oyuncu var. Yani benim kostümüme benzer oyuncular var. Ee, bir de bir konuğumuz var.
Evet arkadaşlar.
Ee, bir konumuz var böyle. Ne bileyim artık.
Neredesin?
Sen canavar oldun mu?
Yağmur oldum. Aha.
Hangi ne canavarısın? E ben seni en son gördüm. Sonic misin sen?
Galiba evet.
Hayır, bu Sonic değil.
Şimdi
Ya bu çok güzel bir şey de değil. Ben karakterimi değiştireceğim. Değiş.
değiştirme.
Tamam, değiştirmeyeceğim.
Hadi oynayalım.
Kesinlikle değiştirmeyeceğim.
Devam.
Değiştirmeyeceğim.
Değiştirme. Kanka. Senin ismini kullanayım mı? Ha?
<gasps> Slenderman oldum.
Ne?
Evet bak ekranıma.
Kanka beni de yapar mısın?
Nasıl yapayım lan? Şansı oluyor aga.
Tamam kanka, bir sıkıntı yok. Ya şimdi kapılar var kanka.
Aha şurada birilerini görüyorum. Gel gel, ışınlanacağım onun yanına ben.
Kanka ben tam bu oyunu bilmiyorum da.
Işınlanamadım.
Nasıl olacak?
Hadi lan ışınlansana. Öldüm ya, ışınlanmıyor. Sonic oldum.
Sonic mi bakayım? Oy!
Sonic Exe ama.
Çok eksi. Burada bir şeyler var mı? Yok. Aa, silah buldum.
Oğlum sen canavarsın, silah nasıl kullanacaksın?
Kullanmayacağım doğru. Ben konuk olduğum için fazla bilmiyorum yani oyunu. İlk kez oynayacağım.
Çat girdim buradan. Aha burada birisi var.
Burayı kapatalım.
Kişi aşağıya atladı.
Yeşilli birisi var. Hayır. Hayır. Hayır.
Gelin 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 gelin.
Hayır.
Kaçıyor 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 arkadaşlar kaçıyor.
Öleceğim, öleceğim. Hayır. Hayır. Gel lan buraya.
P diye birisi.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Yardım. Yardım dedim ben size. Amanım yaktım.
Küfür etme bak, telif yeriz aynı şekilde.
Aa,
Ya arkadaşlar ben takılı kaldım. Böyle Allah düzeltmiyor.
bu ne? Bir şey deneyebilir miyim?
Ne diyeyim diyeceksin?
Denedim. Işınlayıcı aç diye bir şey var.
Koş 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 koş.
Onu denedim.
Onu ben biliyorum.
O ne? Deneyim mi yine?
Fark etmez. Aç kapıyı aç aç aç.
Ha, ben geçtim üstüne.
Lütfen dur.
Aç.
Lütfen dur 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 dur.
Ne oldu?
Sana demiyorum. Zombi kral var. Ateş.
Koş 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 koş.
Ateş etme, ateş etme, ateş etme. Dur dur oyun.
Ben nereye ışınlanıyorum?
Oyun dur.
Elektrik çarpıyor bana.
Çekti.
Elektrik çarpıyor. Ben bir yere ışınlanıyorum.
Bu ne, ben ne oldum? He, ben silendirmen oldum. Silen
Ben bir eve geldim. Burası nere?
Silendirine mi oldum adım?
Ben burası nere?
Silendirine. Ben ne bileyim.
Elektrik çarpıyor bana.
Gel gel. Pepe Pepe gel Pepe. Pepe gel, kaçma kaç kaçma Pepe. Pepe kaçıyor, Pepe kaçıyor, Pepe kaçıyor, Pepe kaçıyor.
Dikenlerim gitti.
Pepe Pepe kaçıyor, Pepe kaçıyor, Pepe öldürecek beni. Aha Pepe'yi öldürdüm.
Dikenlerim gitti benim. Heh, geri gidelim.
Ama ben Pepe'yi öldürdüm. Oha, bu silahı mı aldım ben az önce?
Oha, buraya basınca saçlarım gidiyor.
Korku oha.
Ya hiçbir adam yok mu ya?
Ben adamım. Aha burada birisi var.
Hayır sen hiç. Hiçbir çocuk adam yok ya. Hiçbirisini bulamıyorum ben.
Gel. Beni öldürdüler.
Nerede şey öldürdüler? Aha.
Aha bir dakika.
Dami dami.
Bu benim en sevdiğim.
Dami dami.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
Dami dami dami. Bu. Adam buldum.
Bu benim bu benim sevdiklerimden de.
Vuramıyor.
Buradan ölüyor muyuz?
Güzel. Saç uza artık.
Ölmüyoruz. Ölüyormuşuz burada ya.
Uzamıyor. Gel gel sen buraya gel.
O testereli oldum ben. Testereli geliyor.
Gel sen buraya gel. Ben sana göstereceğim. Öleceğim. Ölüyorum.
Göstereceğim mi, öleceğim mi?
Ee, öldüm.
Bug kaçıyor.
Adamın canı.
Bug kaçıyor. Bug. Bug.
O kim?
Bilmem.
Lan.
Bug öldüreceğiz seni.
Oyuncak bebek oldum ben. Oyuncak bebek oldum.
Senden de olsa olsa oyuncak bebek olur.
Sus lan.
<laughs>
Sus. Allah Allah. Doyum ha.
Burası nere? Nerede burası?
Bir dakika şu ne?
Açabiliyorum.
Oo, arkadaşlar hareket yapıyorum. Vam vam vam.
Merdiven var mı?
Aha kaçıyorlar. Gelin siz, gelin gelin. Sizlerin ben ne yapacağımı biliyorum ben.
Ben burada saklanıyorum.
Kaçmayın, bekleyin. Lan bu sıkmayın insanlar. İnsanlar gelsene sen şuraya bir gel gel. Gel gel. Allah Allah, şu an koruyamıyorum ama.
Bitti. Ben buradan çıkamıyorum, yardım edin. Çıkamıyorum.
Göster ekranını. Bu ne? Ekranını ver, bekle, tableti ver.
Bilmiyorum.
Tableti ver.
Aa, çıkamıyorum.
Sen buraya nasıl sıkıştın?
Çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsun?
Çıkamıyorum bildiğin.
Sen Tayıs'ta uçamıyor musun?
Uçamıyorum da çıkamıyorum. Bir sıkıntı oldu. Biraz bekleyin lütfen. Çık <laughs> çıkamıyorum. Sen burada, sen burada oynarsın.
Bekle çıkacağım.
<laughs> Sen insan mı oldun lan?
Yo. Zombi bu. Yusuf tamam hadi sen telefonu alabilirsin. Tableti ben düzelttim.
Güzel.
Tayıs'ı çok seviyorum.
Ya kanka onu
Yok ben.
zombi geliyor.
Ben geri düştüm gibi.
Nükleer bomba buldum.
Ne yapayım? Sanki çalışıyor.
Mob. Çalışıyor mu?
Evet çalışıyor.
Hı?
Şaka yaptım lan.
Onu ben vurmuştum o yüzden.
Çalışsa da en kötü Rob Robux'ta çalışıyor.
Roblox.
Ve bizde gram Robux. Ben nereye geldim?
Ben bir tane bug buldum.
Yusuf Tayıs'la oynamak ister misin?
Şöyle. Tamam olur. Ama kaybederim ben.
Oğlum Tayıs güzel lan.
Yine silah buldum Allah.
Ya hadi al ya, ver şunu. Al. Bunu. Lan ne yaptın? <laughs> Vallahi kendi kendine oldu.
Gel lan bağlan. Abicim ben çıkıyorum. <laughs> Oynamıyorum abi.
<laughs> Yeniden bağlana basarsan düzelir.
Ba bağlan dedim zaten. Yeniden bağlan. Abicim ben çıkıyorum.
Çık gir yap, çık gir yap.
Hayır, hayır oynamıyorum ben. Ben size bir şey soracağım seyirciler. Ee, P U B G, P U B G videosu mu çekelim? Yoksa Brawl Stars videosu mu çekelim? Yoksa Roblox videosuna devam edelim? Hangisini istiyorsanız yorumlara yazın.
Onlar vallahi bizde izleyen çok aslında ama yazan az. Ben onu anlayamadım.
Gel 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 sen Caner, Caner. Ha, ha, aha, aha. Ha, bekle ben bunu öldüremem.
Oh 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 oh.
Bu çok proymuş. Çok proymuş bu. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Hangi oyunu oynama?
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Vurma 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 vurma.
Ha?
Vurma. Dönüş dönüşemedim, öldüm.
Hangi oyun hangi oyunu oyunu oynamak istiyorsanız
P U B G olmaz.
P U B G olur olur. P U B G yazın, yazın. Lütfen P U B G yazın. P U B G de olur bak. P U B G de olur. Brawl Stars da olur. Hangi oyunu çekelim yazın biz de.
Bunu çekelim mi?
Hayır ben Ömer.
Göremiyorlar ki, görüntü açmadım ben. Ama açsaydım muhtemelen telif yerdim şu an.
Söyleyeyim mi ne yaptığını? Ne yaptığını söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Şu video bir bitsin. Şu canavarlıktan kurt.
Evet arkadaşlar. E, arkadaşımız ne yaptı söyleyeyim mi? Evet. Önce yaptı.
Senin dilinin. Video bitmiştir.
Hmm, yaptı.
Gel.
Bitmemiştir.
Bitti.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bunun devamını devamını çekmek.
Devamını çekeceksin Ömer.
Çekmeyeceğim bunun devamını.
Çekeceksin, seyircileri mutlu edeceksin.
Valla video güzel beğenilirse aslında çekerim. Ya Yusuf bir sus ya. Bir şey diyeceğim. Yusuf, içerideki Yusuf sus. Bir şey ya, yanımdaki kişinin adını söyleyemem. İçerideki kişinin adını söylerim ama. Şimdi ben galiba Osmanlı tokatını açmaya gelecek. Bana videonun sonunda videonun sonunda hastanelik olabilirim. O yüzden like atıp abone olun. Görüşmek üzere, bay bay.
Dur.